Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki'deyiz. E T S iki'de arkadaşlar kullandığım tüm modları size göstereceğim. Ee, bir elli sürüm için gösteriyorum bunu. Hani bir elli bir beta şu anda, e, geldi ama, e, tam sürümüne gelmedi. Ve gelene kadar da ben de şu bir elli sürümü için kullandığım ve, e, çalışmakta olan modları göstermek istedim. Bu göstereceğim modların hepsi arkadaşlar Discord sunucumuzda mevcut. Oradan indirmek isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Oradan, e, gelmeden önce de kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. E, Discord sunucumuza geldikten sonra da arkadaşlar lütfen kayıt kısmına, e, isim ve yaş yazın. Yoksa kayıtsız üye olarak gözüküyorsunuz. Modları göremez. Sonra Discord sunucumuza yazıyorsunuz işte modları göremiyoruz nerede diye bir ton tantana oluyor. Arkadaşlar gelir gelmez kuralları okuyun. Sonra Discord e, kısmında kayıt kısmı var sol kanallarda. Zaten ekrana bir şeyine koymuşumdur yapacağınız kısa işlemi. E, kayıt ve isim, e, isim yaş yazıyorsunuz kayıt kısmına. Biz kaydınızı yapıyoruz. Geç de olsa yapıyoruz bu arada. Hani hemen yapacak, e, vaktimiz olmayabiliyor. Ama genelde en hızlı şekilde cevap veriyoruz. Şimdi çok lafı uzatmadan arkadaşlar modlarımızı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şurada arkadaşlar kullanılan toplam mod, e, kırk dokuz diyor. Onları da hemen şöyle kısaca bir gösterelim. Zaten şeyde modifiye kısmında göstereceğim. Ufak bir Scania modifiyesi diyeceğiz. Yani kendi tarzında tabi. Herkesin modifiye anlayışı farklıdır. Ya burada aktif olmayan modlar arkadaşlar ben genelde deniyor ve Discord sunucumuzda paylaşıyorum. Ama kendim aktif olarak kullandığım kırk dokuz tane mod var. En üstte arkadaşlar ilk üçü Türkiye haritası. Oyuncu biz ekibine ait olan. Arka altındaki no damage hasarsızlık modu, slot modu. Ondan sonra bu arkadaşlar çok güzel bir şey. Bu virajlardaki yön tabelasını arkadaşlar ledli hale getiriyor. Hatta şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde oluyor. Discord'umuzda zaten resmini falan göstermiştim. Ondan sonra havalı korna modumuz, çakar modumuz, e, lastik jant modumuz, dorse ekstra modumuz geliyor tabi. E, bu arkadaşlar slot ekliyor dorseye. Tuning back e, trailer slot diye geçiyor. Zaten trailer demek dorse alakalı. Bu, e, yine L E D custom, böyle detaylı bir L E D paketi. Bu addon, e, custom şeyi. Bu da L E D ıvır zıvır şeyler getiriyor. Onu da göstereceğim. Bu yine lastik şeyimiz. Bu Alko jant en çok sevdiğim jantlardan biri ve aktif olarak bunu kullanmaktayım. Yine lastiklerden, jantlardan bir şey. Hella pack, işte hellalarımız. T R plakamız. E, bu arkadaşlar tabelamız. İsimli de, e, tabelamız. O yukarıya yazılanlardan. Mega slot var. Tampon altına ekleyeceğimiz, e, ledler, tampon detayları, si-, şeyler var. Karlıklar falan var. Bu işte bo-, boyalı panjur, ıvır zıvır bir ton şey geliyor bunda. Bunu hatırlamıyorum ne olduğunu ama bu da bakalım hatta neymiş bu.
Ha yine bu bar mar bir şey, bir sürü şey ekliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şeyleri ekliyor. Burada hatta ne için ne olduğunu zaten görebiliyorsunuz. bir kırk dokuzdan beri kullanıyordum bunu da. Bir elde de çalışıyor. Bu da Scania'ya güzel şeyler getiriyor. Ekstra şeyler diyelim. Tuning Pack, burada krone şeylerimiz var. Burada dorselerle ilgili. Bu arkadaşlar hem yanak hem jant, işte fırfır jantları falan hep bununla geliyor. Bu da hala bir elde çalışıyor. Bu uzay gibi arkadaşlar, uzay mekiği gibi tek çizgi halinde ledlerimiz falan oluyor. Doğrusu isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum ama hala aktif olarak duruyor. Bu arkadaşlar led modu kullandığım güzel bir led modudur. Hala çalışıyor. bir kırk üç olmasına rağmen çalışmakta. Bunlar hep Scania için slot, dorseler. Hani bunları hızlı hızlı geçiyorum ama zaten isminden de anlaşılıyor. Az çok bilenler bilir. İşte kesa barları, ledler, bunlar hep ledler. Bunlar lollipop. Bunları göstereceğim zaten. İç ambiyans, led, led, ondan sonra sticker cama. Bunda da yine sinyallerle ilgili alakalı xenon farlar. E, mini ayna dediği arkadaşlar oyunun kendi büyük aynaları vardı. Bilirsiniz belki sağa sola açtığınız zaman. Onları kısa ve küçük bir şekilde en üstte ekliyor. Navigasyonu da en üste getiriyor. Bunu kullanıyorum. Sispack, iç aksesuar modu. Bu da havalı süspansiyon gibi detaylı ayrıyetten bir ses. Şimdi arkadaşlar videoyu hiç uzatmadan ufak bir, ama ben bir tanesini herhalde kapattım ama hangisini kapattım Allah bilir. Bir tanesini çıkarmış bulunmaktayız arkadaşlar ama hangisini çıkardık bilmiyorum. O anda bakarız artık. Devam et deyip bir Scania modifiye edip bir göstereyim size modları. Arkadaşlar oyunda kendi şeyi de göstereyim şimdi, sürdürelim. Kendi aktif olarak kullandığım tırı göstereyim. Bir önceki videolarımızda arkadaşlar bu tırı hazır sanan oluyor. Discord'da sunucusuna geliyor, işte ben Scania için geldim, Scania nerede diyor. Bu Scania arkadaşlar oyunun kendi Scania'sı, Dorse kendi oyunun Scania'sı, şey Dorse'si. Ben bu aktif olarak modlarla kendim ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi işte ledler, tabela modum, çakar, havalı kornam bu şekilde arkadaşlar. Hani dörtleri de özellikle gösteriyorum. Jantlarımız parlak, alka, karanlıkta pek gözükmüyor. Hatta şunu gündüz yapalım. Görmüş olduğunuz gibi parlak, yanaklarımız çekili. Bu şekilde kullanmaktayız. Şimdi arkadaşlar bir Scania modifiye edelim. Şuradan çekici galerine gelelim. Scania'mızı seçelim. Şuraya git diyelim. Yani çevrim içi de alabiliriz de çok önemli değil. Burada arkadaşlar şimdi e, hangi moddan kaynaklı bilmiyoruz ama bir tane böyle bir moddan dolayı böyle bir pembelik var. Onu da şimdi nasıl düzelteceğinizi göstereceğim.
Ya diyelim ki mesela bunu özelleştirmek istiyoruz. Zaten çok hızlı bir anlatım yapacağım. Burayı böyle bırakıyorum. Ben genelde dört çarpı iki kullanırım. Yüksek motor seçiyoruz. Altı vites Rotadelo kullanıyorum. Direksiyon seti kullandığım için. Şimdi arkadaşlar ben genelde bunu kullanıyorum. İçinde beyaz döşemeleri oluyor. Kaplaması falan, koltuklar bu şekilde. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden aktif olarak bunu kullanıyorum içinde. Dışında ise arkadaşlar ben beyaz severim. Ve o beyaz da şu, genelde bu, bu tarz parlak beyaz olur. Onun dışında şu en önemli detay geldiği zaman görmüş olduğunuz gibi, tabi biraz geç yükleniyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir slot detayı var. Her yerde slot. Burası arkadaşlar isterseniz işte buraya artık ne eklemek istiyorsanız ben genelde bunu kullanıyorum. Veya buraya işte şey de ekleyebilirsiniz. Şey arkadaşlar o yukarı tabela bu şeyini de eklemek ismini de eklemek isterseniz bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Bilginiz olsun, ben genelde ben bunu kullanıyorum. Çok şey olmuyor. Buraya arkadaşlar isterseniz şey ekliyorsunuz ama ben bu yana kullanmıyorum. Bunu şöyle yapıyorum ben. Standart zaten. Bir dakika, şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Burayı ise arkadaşlar ben normalde bu şekilde kullanırım. Ama farklı şeyleri de şöyle göstereyim seçeneklerinizi de. İşte bu ne kadar şeye bağlı, hani sizin sevip sevmeyeceğinize bağlı. Böyle bir sürü seçenek mevcut. Hani burada isterseniz bu böyle uzay mekiği değişik değişik bir ton şey var. Ama ben genelde bunu kullanıyorum. Böyle bırakacağım. Bu da aynı şekilde boyalı oluyor. Ben de isterseniz buraya işte led mek ekleyebilirsiniz de ben eklemeyi tercih etmiyorum. Buraya işte isminizi ekleyebilirsiniz. Ben oraya hatta ekleyelim. M S A diyelim. Buraya da Ordu diyelim. Ordulu diye ihtimal bir şeyi gösteriyorum. Ben size seçenekleri gösteriyorum ki şey yapın. Aslında burada şöyle falan açalım. İsterseniz işte böyle çakarlı, isterseniz hiç yok. İsterseniz böyle krom çerçeve ekleyebilirsiniz içine. Böyle şeylerde seçenekleriniz de var. İster direkt simsiyah yapın. İster böyle şerit çekin. Böyle nasıl diyeyim, bir garip bir sürü seçenek var aslında ama ben hatta burada sarı şey de koyabilirsiniz. Far seviyorsanız. Böyle garip bir far da var. Ben genelde standart kullanıyorum. Bu şekilde kalır. Bunda ben bu şeyi kullanıyorum. Neredeydi o benim renk?
Yok, bu değil. Galiba ben standart kullanıyordum, emin değilim. Öbürünü de hatırlamıyorum. E, buradan arkadaşlar ben bu, bunu kullanarak beyaz yapıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi. Ha, tamam, şimdi bu şekilde kullanıyorum. Şurada krom detaylar geliyor. Krom ben Scania'ya daha çok yakıştırıyorum. Mesela buraya da normal yazıp e, turuncu ledlerimi ekliyorum. Ekleyelim. Ortayı genelde kullanmıyorum çünkü. Bu şekilde. Ondan sonra bunu kapatalım. Bunu ekledik. İsterseniz burayı da boyalı yapabilirsiniz. Buraya da isterseniz bir ton slot ekleyebilirsiniz ama o tamamen sizin zevkinize kalmış. E, burayı isterseniz boyalı seçebilirsiniz. Ki ben genelde boyalı seçiyorum. İsterseniz kromda seçebilirsiniz ama ben boyalı seçiyorum. Buraya Kesa, ben buraya demir eklemeyi sevmiyorum ama eklemek isteyen ekleyebilir. Mesela şöyle değişik bir seçenek de var. Ne kadar seversiniz bilmiyorum ama ben demiri kaldırdım arkadaşlar. O şey oldu. Tamam. Ondan sonra özel ya şeyi seçebilirsiniz. Standart seçebilirsiniz. Bunu hiç dokunmuyorum. Ben boyalı kalmasını istiyorum. Buna da hiç dokunmuyorum. Bu ilk önce arkadaşlar burada şu siyahlığı gidermek için şey pembeliği daha doğrusu. Geldi bakın bu şeylerden geliyor. Değiştirirseniz mesela yüksek boyalı derseniz pembe kalıyor. Boyalı derseniz mesela düzeliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ya bunu tamamen size bırakıyorum. Ben bunu kullanıyorum. Alçak olmasını istiyorum. Burada arkadaşlar T R plakası geliyor. T R plaka. Bu nasıl yapıldığını arkadaşlar YouTube'da videoları var ama yapamazsanız da Discord'unuzda paralı işlemler kısmında e, istediğiniz üç tane plakayı ben uygun bir ücrete yapıyorum. Bilginiz olsun. Ben buraya genelde bu demiri ekliyorum. Bu değişmez. Hatta şeyde K S pek ekliyorum da büyük ihtimalle o şey gitti. Modu kaldırdık yanlışlıkla. Onu geri ekleyeceğiz artık. Lollipop'ta arkadaşlar ben genelde bunu kullanıyorum. Bu benim hiç değişmeyen modifiye seçeneklerimdendir. Her videomda genelde bu tarz modifiye yaparım. Anlayışım bu şekilde yani. Artık ne kadar hoşunuza gider. Ve size beğenecek değil. Sonuçta herkesin modifiye tarzı farklı. Burada arkadaşlar ben özel far kullanıyorum. O da şundan kaynaklı. Şimdi buraya geliyorum. Aşağı doğru iniyorum. Buradan amber olanı seçiyorum. Amber turuncu demek bu arada. Turuncudan dolayı yani amber o renk diye seçmişler. Bu şekilde kullanıyoruz. Kapattığımız anda şey oluyor. Bu şekilde. Ondan sonra buna ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Ha, bu seçenek gitti tabi. Onu şu şekilde ayarlayacağız.
Alçak boyalı seçeceğiz. Ondan sonra şuradan boyalı geri getireceğiz. Böyle hatalar aldığınız zaman arkadaşlar korkmayın. Değiştirerek denemiş olursunuz. Ben galiba bunu kullanıyordum. Hatırladığım kadarıyla. Çünkü bir egzoz çıkışı oluyor genelde. Şu da olabilir, emin değilim. Heh, galiba buydu. Çünkü ben buraya da bir lollipop ekliyordum çünkü. Ama gerçi bunu ek-, e, bunu eklemiyordum ben. Şunlardan birini ekliyordum. Turuncuya turuncu muydu? Kırmızıya yok, turuncuya turuncu olarak galiba bunları ekliyordum. Bunların daha incesi vardı herhalde. Bir bakmamız lazım arkadaşlar. Şimdi çok, e, seçenek olduğu zaman böyle insan kafası karışıyor. Ha, benimkiler burada. Şunları ben genelde seçiyorum. Abi bak, sizin için de böyle uğraşıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Jant kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar on iki ve on üç, pardon, ha, on iki ile on üç yanak modudur. Görmüş olduğunuz gibi on iki ve on üç şey seçeneği. En sevdiğim kısım ise arkadaşlar parlak alfa. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir parlaklık katıyor. Bunlara ben hiç dokunmuyorum. Bunlara da hiç dokunmuyorum. Bu sadece buna dokunuyorum. Bu da şu kapağı ekliyorum ben parlak olmasını istediğim için. Buraya arkadaşlar istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Burada V sekiz yazısı. Ondan sonra ha, ben diyorum ne değişiyor. Burada adam adam ekliyorsunuz. Bunlar çok gereksiz oluyor. Ben genelde V sekizi koyup geçiyorum buraya. Burası ise arkadaşlar benim şey nerede? O gitmiş ya. Ah yok burada, pardon. Nerede? Yok. Yok bu değil bu. Galiba bunu kullanıyordum. Bu da Chrome oluyor. Chrome nerede? Yok. Neyse gitmiş herhalde. Onu şöyle bırakalım. Şunu da kaldıralım. Çok yakıştıramadım. Kendi tırnak kullandığımda gitmişti büyük ihtimalle. Onu da yine aktif ederiz. Ben bu şekilde kullanıyorum bunu. Bu şekilde mi kullanıyordum acaba? Yok, bu şekilde değil. Bu şekilde kullanıp sanki ben burada bütün şey ekliyordum da. Nerede benim şeyim? Heh, burada. Bunu ekliyorum. Bu muhteşem oluyor buraya. Ya buraya isteseniz böyle ekstra bir kaş da ekleyebiliyorsunuz ama ben hadi bu böyle bırakayım, biraz farklı görünsün. Hep aynı modifiye tarzını yapmayalım. Jantlarımızı seçtik. Önümüzü seçtik. Buraya isterseniz iki taraflı şey yapabilirsiniz. Vabis ekleyebilirsiniz. Şöyle double deyip iki taraflı da şey yapabilirsiniz. Vabis double da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ondan sonra şuraya boyalı yaparsınız. Ki ben boyalı yapıyordum. Ondan sonra burada arkadaşlar demirlere falan geliyor da ben buraları kullanmıyorum. Bunları çok şey sevmiyorum. Burada benim E, kullandığım yazı tarzları var. İşte Allah korusun. İşte çok fazla mod olduğu için çok uzun sürüyor videolar. Ben bunu olabildiğince hızlı bir anlatımla geçiyorum. Yoksa çok incik boncuk işlerim benim bu modifiye tarzım. Mesela şu an onu göstermeye çalışıyorum da kaçtı onu hatırlamadım. Neyse biz satıldı olarak etiketimizi bırakalım. Satıldı kalsın. Ondan sonra buraya isterseniz işte tavan kreması falan ekleyebilirsiniz. Çakar ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben buradan e, slot modu kullanıyorum. Burada bir tane slot modu vardı. Galiba şu. Aynen. Buradan lollipop ekleyip bunları koyuyoruz. Lollipop olarak bilginiz olsun. Ondan sonra şu yan yere geliyoruz. Normal yazıp turuncu ledlerimizi seçiyoruz. Ondan şöyle devam edelim. Zaten bundan sonra çok bir şey kalmıyor. Videoda bitiyor. Ondan sonra buraya neyse ilk önce şunları koyalım. Şunu kapat. Buraya arkadaşlar biz şeyi koyalım. Şimdi bebek olduğu için o şeyde tabela modundan kaynaklı. Şurada bebek olduğu için buraya biz şunları kullanıyoruz. Geç bunun turuncusu nerede? Heh. Turuncusunu kullanıyoruz. Yakıştığını düşündüğüm için. Tabii ben genelde bu, bu tarz kullanıyorum da şunu da gördüm, kullanmak istedim şu anda. Yok, şunu da şu şekilde. Heh. Tamam. Şuraya da arkadaşlar korna modumuz geliyor. Çakar da ekleyeceğiz bu arada. Şey olmasın. Bu korna genelde en aşağıdaydı ama yukarıda da olabilir. Heh, burada. Şuradan pardon şu slotu seçip çift olanı böyle boyalı yapıyorsunuz. Aynı şekilde tamam. Buraya arkadaşlar çakarımızı ekleyelim. Gerçi bu, bu slota mı ekliyorduk? Onu da emin değilim. İşte çok e, hızlı geçmek istediğim için çok detay giremiyorum. Normalde bunun tek tek sakin sakin yapılması gerekiyor ki o şeyde kaldı. Onu şöyle mi yapıyorum?
Neyse bu varsayılana bırakalım. O çakar modunu hangisini ekledim hatırlamadım şu anda. İçine sonra geleceğiz. Tamam, önden bu şekilde güzel bir şekilde ayarladık. Arkayı boyalı yapıyoruz. Komple boyalı nerede? Ha, boyalıyı seçiyoruz. Buradan on ikiyi seçiyoruz. Alkamızı yapıştırıyoruz. Buradan da bu şeyi seçiyoruz. Şunu. Heh. Burada parlak görmüş olduğum gibi. Buraya isterseniz led mat ekleyebilirsiniz. Ben şimdi o kadar detayına girmek istemiyorum. Sonra arkadaşlar buraya gelip Chrome seçip, çok Chrome kullandığımız için şey oluyor. Ondan sonra şey nerede? Ha, slot görmüş olduğum gibi slota gelip buradan led mat ekleyebilirsiniz. Şu şekilde Scania Mkania geliyor oraya. Bilginiz olsun. Ondan sonra buraya da istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Bunlara siz bakarsınız. Ben kullanmıyorum. Ben genelde buradan bunu kullanıyorum. Boyası vardı. Nerede bu? Şurası boyalı oluyor. Ha. Buradan buraya hiç dokunmuyorum. Ben genelde boyalı bırakıyorum. Buraya T R plakamı koyuyorum. Burada zaten başka hiçbir şey yapmıyorum. Do şey araç için bu dışı bu şekilde. Yine yapması gereken şeyler var tabi ama ekstra şey yapmıyorum. V sekiz kullanıyoruz direksiyonda. Buraya isterseniz navigasyon eklersiniz. Buraya ben genelde Scania şey nerede? Heh, bunu kullanıyorum. Ee, buraya yastığını koyuyorum genelde mavisini. Ondan sonra buraya şu bir miydi? Yok. Heh, box ikiyi kullanıyorum arkadaşlar. Şu şeyden dolayı, uyumdan dolayı. Buraya istediğinizi koyarsınız. Buradan istediğiniz ayak şeyini değiştirebilirsiniz. Ben genelde kırmızı ve turuncu kullanırım. Herhangi şeyi. Ha, bu şekildeydi. İsterseniz bu arada buradan perde de ekleyebilirsiniz. İsterseniz komple kapatırsınız. Ya bu şekilde olur perde eklediğiniz zaman. Ama ben genelde perde kullanmıyorum. Benim kullandığım şey nerede? Ya bunu kullanırım. Şu şekilde uyumlu olur diye. Yani bu şekilde kalsın hep kullandığımız. Buraya da ben şey ekliyorum. Önceki tırımdan kalma şey nerede? Heh, bunu ekliyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modifiye seçeneğimizi de yapmış bulunuyoruz. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Videomuzu da bitirelim. Arkadaşlar kullandığım tüm modlar dediğim gibi Discord sunucumda mevcut. Kayıt kısmında ismini aşağıladıktan sonra arkadaşlar bu modlara ulaşacaksınız. E, bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.